Talk pudrasını kullanmasını tavsiye etmiyoruz.
Asbest kanserojen bir madde. Solunduğunda akciğer kanserine neden olabiliyor. Bazı bebek pudralarında bu maddenin kullanıldığı iddiası tartışmalara neden oldu.
Bu pudralar bakkalda bile satılan ürünler. Yani ulaşımı çok kolay ürünler. E, bu ürünleri kullanıldığı zaman çocuklarımızda, bebeklerimizde solunum yoluyla bu liflerin ciğerlere saplanma ihtimaliyle akciğer hastalıklarına, e, aynı zamanda kız çocuklarımız ve kadınlarımızda da genital bölge kullanımından dolayı kısırlık ve yumurtalık kanserine e, sebebiyet vermekte.
Lifli yapıda kanserojen bir mineral olan asbest, pudraların içinde evlerimize giriyor. Özellikle bebek bakımında kullanılan bazı talk pudralarının asbestli olduğu saptandı. Asbest Söküm Uzmanları Derneği ürünleri araştırdı. Sonuçsa korkutucu.
Aldığımız yirmi bir adet numunenin beş tanesinde tremolit asbest bulduk. Tremolit asbest, asbestin en tehlikeli grubunun üyesidir. İğnemsidir yapısı. Dolayısıyla bu iğnemsi yapısı e, solunum yoluyla ciğerlerimize saplanır ve çok ciddi akciğer hastalıklarına neden olur. Ölüme kadar götüren hastalık çeşitleri vardır. Kanserojen bir madde bulunca e, direkt Sağlık Bakanlığı'na gittik. Ancak onların e, bize söylediği şudur. Bu bir madendir talk. Bizim mevzuatımızda yeri yoktur. O yüzden biz buna müdahale edemiyoruz. Biz de şunu sorduk. Kanserojen bir ürüne kim müdahale edecek?
Asbest Söküm Uzmanları Derneği Başkanı Mehmet Şeyhmus Ensari bu tür ürünlerle ilgili araştırmalarına devam edeceklerini söyledi.
Mısır nişastasından evde kendiniz pudra yaparak e, rahatlıkla onun yerine kullanabilirsiniz. Zaten e, son dönemde birçok firma artık talktan değil mısır nişastasından pudra üretmeye başladı. Talk pudrasından sonra e, biz makyaj malzemelerine de bir araştırma yapacağız.